Şimdi öncelikle beni bir uzman, bilgi sahibi biri olarak görmeyin bu narsisizm konusunda ve anlatacağım şeyler konusunda. Yine gidin uzman kişilerden yardımınızı alın, kendinizi geliştirmek adına araştırmalar yapın. Pek çok kişinin farkında olmadığı, benim de yeni yeni öğrenmeye başladığım bir konudan bahsedeceğim, bağlanma stilleri diye. Son zamanlarda sosyal medyada çok büyük bir dezenformasyon diyebilirim galiba buna. İşte önüne gelen bir kişisel gelişim sayfası açıyor ve gelen mesajları paylaşıyor, diyelim ki bana böyle böyle davrandı eşim, sevgilim. İşte narsist olduğunu düşündüğüm için böyle böyle yaptım, ayrıldım. Bana bunları bunları yapıyordu, ayrıldım gibi falan böyle çok spesifik şeyler üzerinden, durumlar üzerinden bir narsisizm tanısı konmaya çalışıyor sürekli toplum içerisinde ve bu ilişkileri o kadar büyük oranda etkiliyor ki ben kendi hayatımdan örnekler vererek de anlatmaya çalışacağım biraz. Hafiften rüzgar var, cızırtı olursa düzeltmeye çalışırım. Eğer uzman kişiler izliyorsa bunları, işte psikiyatrist hekimler, psikologlar falan izliyorlarsa, bu videoda yaptığım hatalar olursa onları yorumlarda bildirirlerse çok sevinirim. Hem kendi gelişimim adına hem de bu videoyu izleyen kişilerin daha doğru bir bilgi alması adına. Şimdi ben narsisizm konusuna çok takmıştım bir ara. Çünkü kendimi sürekli manipüle edilen, fazla empati kuran, karşısına duygularını fazla ileten ama karşıdan cevap alamadığı için boşluğa düşen bir yapıya sahibim ve bu beni çok yormaya başladı. Tam olarak bu dönemlerde ben de bahsettiğim sayfaları takip etmeye başladım ve önüme geleni işte narsist olabilir. Yani bir kişiye narsist etiketini veya herhangi bir psikolojik rahatsızlık etiketini kendi adınıza herhangi bir uzman gözetiminde olmadan bir etiket yapıştırdığınızda o günden sonra o kişi sizin için farklı biri olmuyor. İşte herhangi bir davranışı sizin gözünüze batıyor ve manipüle ediliyor olabilirim ya da bana bunları bunları yapıyor, şu an bunun farkında olmalıyım falan gibi bir savunma mekanizması geliştiriyorsunuz kendinize ve size yaklaşmaya çalışan veya bir şekilde bir iletişim sürdürmeye çalışan insanlara o etiketle baktığınız için bu iletişiminizi çok büyük oranda etkiliyor. Öncelikle narsist toplum içerisinde, yani hem dünya genelinde hem de ülkemizde de doğal olarak sadece %6'lık bir oranı kapsıyor. Yani her manipülatif davranış gösteren, bilinçli veya bilinç dışı manipülatif davranış gösteren kişi narsist olmuyor. Bunu öğrendikten sonra şimşekler çakmaya başladı zihnimde ve kendimi başta değiştirmeye başlayarak, kendi bakış açımı değiştirmeye başlayarak bu duruma biraz son vermeye başladım. Şimdi bağlanma stilleri ve narsisizm bazı yerlerde örtüşüyor. Fakat bu kişinin tam olarak narsist olduğunu göstermiyor bağlanma stillerinden herhangi birine sahipse. Narsisizm kişilik özellikleri ve davranışlarıyla karakterize edilirken, yani narsisizm, narsist bir kişilik bozukluğu olan kişi, kişilik özellikleri olarak tamamen bir narsist olarak tanımlanıyor. Ancak bu tanıyı siz koyamıyorsunuz. Çok uzun bir zaman diliminde ve bir uzman gözetiminde bu tanının tam olarak konabilmesi gerekiyor. Bağlanma stilleri ise daha çok erken çocukluk döneminde ve bu dönemdeki deneyimlere dayanarak oluşan bir kişilik yapısı. Yani siz çocukluğunuzda hani bazı kuramlara göre 0-5, bazı kuramlara göre 0-7 yaş arasında yaşadığınız şeylere göre yetişkinlik hayatını sürdürüyorsunuz. Bu sebeple geliştirdiğiniz bağlanma stilleri de sizin fark etmediğiniz sürece yaşamınız boyunca sizin iletişiminizi etkilemeye başlıyor. Bağlanma stilleri ile narsisizm arasında bağlantılar bulunabilir ancak bunlar aynı şeyler değildir ve her zaman doğrudan bir ilişki göstermez. Bunları ben böyle çok büyük kaynaklar taradım. 8-10 sayfaya kadar indirebildim. Bunları anlatacağım. 4 tane bağlanma stilimiz var. Bağlanma stillerinden çok az bahsedeyim. Bağlanma stilleri genellikle erken çocukluk döneminde ebeveynler veya birincil bakım veren kişilerle olan ilişkilerden kaynaklanıyor. Birincisi güvenli bağlanma. En net iletişim kurabileceğiniz, herhangi bir manipülasyona maruz kalmayacağınız bir bağlanma stili bu. En güvenilir olanı. Çocuğun ihtiyaçlarına tutarlı ve duyarlı bir şekilde yanıt veren ebeveynler. İşte bir gün başka bir gün başka bir tutum sergilemiyor çocuğuna karşı ve işte onun özgüvenini geliştirir yönde bir davranış sergiliyor ve çocuğu güvenli bir şekilde yetiştiriyor ebeveynleri. Sonuç olarak çocuk kendini güvende hissediyor ve başkalarına da güvenmeyi öğreniyor bu sebeple. Ve bunun sonucunda da o karşılaştığımız bir gün yakın, bir gün uzak, bir gün sıcak, bir gün soğuk davranışları sergilemiyor ilişkilerinde. İkincisi kaçıngan bağlanma. Kaçıngan bağlanmanın kısa tanımını yapıyorum burada. Geniş hallerini, her biriyle alakalı upuzun videolar var. Bunlara bakabilirsiniz. Kaçıngan bağlanmada çocuğun duygusal ihtiyaçlarına yeterince yanıt vermeyen, mesafeli ve reddedici davranan ebeveynlerle olan ilişkisiyle alakalı oluyor. Sonuç olarak çocuk duygusal yakınlık ve bağlılıktan kaçınmayı öğreniyor. Yani duygusal bir durum olduğunda ya sonra konuşalım, şimdi zamanı değil falan gibi bir tepki alıyorsunuz ya ve bu sizi biraz çileden çıkartmaya başlıyor. Eğer kaygılı bağlanıyorsanız özellikle, hayır şimdi konuşacağız, işte şimdi olmak zorunda falan, bu baskı hali sizi birbirinizden uzaklaştırıyor ya aslında. Ya bununla alakalı olabilir mi? Acaba bu sadece karşı tarafla alakalı değil de benim baskılamam ve karşı tarafın o an için cevap veremiyor olmasıyla alakalı olabilir mi düşüncesini fark ettikten sonra daha farklı düşünmeye başladım açıkçası. Kaygılı bağlanmada ebeveynlerin tutarsız ve öngörülemez davranışları, bazen ilgili bazense ihmal edici olmaları ve sonuç olarak çocuk sürekli olarak terk edilme veya reddedilme korkusu yaşıyor ve aşırı derecede bağımlı oluyor. Hem romantik ilişkilerinde hem de toplum içerisinde kurduğu ilişkilerde başkaları tarafından daha fazla onay alma ihtiyacı hissediyor kendinde. Ve son olarak kaygılı kaçıngan. Işık gitti. Kaygılı kaçıngan da ebeveynlerin hem reddedici hem tutarsız olması, çocuğun duygusal ihtiyaçlarının karşılanmamasıyla alakalı nedenlerle doğuyor kaygılı kaçıngan bağlanma. Ve çocuk hem yakınlık hem de bağımsızlık arasında çelişkiler duyuyor. Bu da kararsız ve çelişkili davranışlara sebep oluyor. Yani bir gün birine çok yakın davranırken, o sıcaklığını hissettirirken başka bir gün bu durumdan rahatsız olmaya başlıyor. Çünkü ona bağlanırsa herhangi kötü bir şey olacağından endişeleniyor ya da yani işte zihnine geliştirdiği kurgulardan, olaylardan bir şeyler çıkartıyor ve başka bir gün ondan uzaklaşmaya başlıyor o kişiden veya iletişim kurduğu yerden. Tek tek hafif hafif şöyle maddeler çıkarttım. Bu maddelerden size bahsedeyim. Ben kaygılı bağlanan biriyim. Yani bunu fark edene kadar çok zor <laughs> zamanlar geçirdim. Benim için iletişim her şey. Ben böyle biri karşımda otururken onun yüz ifadelerini takip ederim, el hareketlerini takip ederim. Bir ortamda veya karşılıklı oturduğunuz, biriyle oturduğunuz bir ortamda ruh halindeki değişimleri çok iyi kavrayabiliyorum ve soğuklaşmaya ya da uzaklaşmaya başladığı zaman bende bir kaygıya sebep oluyor bu. Aynı şekilde bir mesaj attığımda, arama yaptığımda bana onun bir dönüşünün olması gerekiyor. Yani şu an müsait değilim, şu an şu şu olduğu için dönüş yapamıyorum gibi gibi sebepler. Yani bir sebep sunulmadığı sürece aklınıza ilk olarak şu gelmeye başlıyor kaygılı bağlanıyorsanız. Yani herkes için geçerli değil bu tabii. Kaygılı bağlanan kişilerin sorunlarını okuduğumda ve kendiminkilerle karşılaştırdığımda böyle bir sonuca vardım. İlk olarak toplum arasında evham denilen şey vardır ya böyle. Ya bir şey oldu, o yüzden cevap vermiyor. Bir şey var, bir şey geldi başına ya da bir şey.
Bir şeyler bir şeyler yani sürekli bu dönmeye başlıyor başta kafanızda. Biraz zaman geçiyor, sürekli kontrol ediyorsunuz, okumuş mu, cevaplamış mı, o kaygı halini hissetmeye başlıyorsunuz. Stres seviyeniz artıyor ve bir noktadan sonra terk edilme veya reddedilme korkusu basmaya başlıyor ve başlıyorsunuz uzun uzun mesajlar yazmaya ve kendinizi açıklamaya sürekli olarak işte ya ben bunu bunu yaptığım için mi böyle oldu? Hem kendinizi sorguluyorsunuz bir yandan, bende bir sıkıntı var, ben bir şey yaptığım için bu oldu. Bir yandan karşı tarafı darlamaya devam ediyorsunuz çünkü net bir cevap alamadınız. Halbuki o noktada karşı taraf da sizin kaygılı bağlandığınızı fark ediyor olsa ve işte şu an şu olduğu için cevap yazamıyorum veya cevap veremiyorum, açamıyorum telefonu gibi bir şey yazsa siz oturup bekleyeceksiniz daha sonra konuşmanız gerektiğini ama bu öyle olmuyor ve karşı taraf da kaçıngan bağlandığını fark etmiyorsa, belli durumlarda, duygusal durumlarda uzaklaşma eğiliminde olduğunu fark etmiyorsa o sizden daha fazla uzaklaşmaya başlıyor. Yani bir nevi kaçıyor aslında o duvarları örebilmek için çünkü duygusal yakınlıktan kaçınıyor demiştik ya. Duygusal yakınlıktan o uzaklaştıkça, siz onu kovalamaya çalıştıkça, siz o duvarları kazmaya çalıştıkça o arkaya tuğlalar örmeye devam ediyor. Ve bu şekilde bir kopukluk olmaya başlıyor. Kaygılı bağlanan çok uzun uğraşlar sonucunda vazgeçebiliyor karşısındaki kişiden ve bir noktada diyor ki ben elimden geleni yaptım ve olmadı, oldu bitti. Ve bu noktada hani demiştim ya sosyal medyada çok fazla videosu dönüyor diye. Pek çok insan şunu söylüyor işte elimden ne geliyorsa yaptım. Onu işte iletişim kurmaya zorladım, iletişim kurmaya çalıştım veya kendime anlatmaya çalıştım ve benden yine de uzaklaştı. En sonunda bitirmek zorunda kaldım ve narsisti falan gibi şeyler söylüyorlar. Kaçıngan bağlananlarda bağlanma ve yakınlık korkusu oluyor. Yakın ilişkilerden kaçınma eğiliminde oluyorlar ve duygusal olarak başkalarına bağlanmaktan çekiniyorlar. Çünkü demiştik ya kaçıngan bağlanan bireyler ebeveynleri tarafından tutarlı yetiştirilmiyorlar. Bazen yakın bazen uzak oldukları için ebeveynleri onlara eğer birine bağlılık duyarlarsa, duygusal olarak bir yakınlık hissederlerse sanki onlara zarar verilecek ya da başka bir gün onu zaten terk edeceğini düşündükleri için, uzaklaşacağını düşündüğü için bu yakınlıktan korkuyor. Duygusal mesafe, duygusal olarak başkalarından uzak durma eğilimindeler ve duygularını ifade etmekte zorlanırlar. Ne hissettiklerini tam olarak açıklamak yerine biraz anlaşılmak, duygu ve ruh halleriyle belirtmeye çalışıyorlar. Hani biz hissediyoruz ya kaygılılar olarak karşı taraftaki soğumayı veya o ruh hali değişimini. Onlar aslında <clears throat> detone oldum. Onlar aslında bu duyguları söyleyemedikleri için uzaklaşmaya çalışıyorlar. Biraz kendilerini koruma haline almaya çalışıyorlar. Biz ise bu duvarı yine aşmaya çalışıyoruz. Ona daha fazla yakınlaşmaya çalışıyoruz. İki taraf da bu bağlanma stillerini fark ettiklerinde ya ben kaçıngan olduğum için bu duvarı örme eğilimindeyim, başkasının bana yakınlaşmasını engelleme eğilimindeyim diye düşündüğünde ve karşı tarafın da artık bağlanma stili neyse onu fark ettiğinde o da bu eğilimde ve bana yakınlaşmaya çalışıyor diye düşündüğünde o biraz kendinden tavizler veriyor ve o sınırı inceltiyor. Karşı taraf da bunun farkında olursa, yani bilmediğinizde iş çığırından çıkıyor. Bir taraf kaçtığının farkında ama neden olduğunu bilmiyor. Diğer taraf kaygılı olduğunun farkında değil ama karşı tarafla iletişim kurmaya çalışıyor bir şekilde ve bu bahsettiğimiz kopmalara sebep oluyor. Bağımsızlık vurgusu, bağımsızlık ve özelliklerini çok önemserler. Yardım istemek veya kabul etmekte zorlanırlar. Yani dediğim gibi yine o duygusal yakınlıktan uzaklaşabilmek için, kendi hallerinde kalıp kendilerine yetebileceklerini göstermeleri için. Yüksek kontrol ihtiyacı ilişkilerde Kontrolü elde tutmak isterler ve beklenmedik durumlara karşı savunmacı olabilirler. Bir durum ortaya çıkıyor ve bununla baş etmeye çalışıyorlar. Bunları kendileri halletmeye çalışıyorlar. Ama halledemedikleri durumdaysa dediğim gibi yine uzaklaşma eğilimi gösteriyorlar. Ya da savunmacı bir eğilime geçebiliyorlar işte ya tamam halledeceğiz falan gibisinden böyle bir yüksek ses tonajıyla bir kavga haline sokabiliyorlar kendilerini. Düşük güven, başkalarına güvenmekte zorlanırlar ve güvenliklerini tehlikede hissetmekten korkarlar. Dediğim aynı durumlarla alakalı. Buraya kadar konuştuklarımız farkındaysanız narsist tanımıyla çok örtüşüyor. Ama kişi bu bağlanma stilini fark ettiğinde kendini değiştirme eğilimine geçebiliyor. Yani bunu fark ettikten sonra kendini geliştirebiliyor. Narsisizmdeki gibi ben harikayım, ben kusursuzum düşüncesi yok aklında. Sadece bunu bilmediği için ilişkilerine bunu yansıtmaya devam ediyor. Kaçınma davranışları stresli veya duygusal durumlardan kaçınma eğilimindedirler. Problemleri konuşmak yerine kaçmayı tercih ederler. Yüzeysel ilişkiler, ilişkilerinde derinlik ve yakınlık eksikliği olabilir. Genellikle yüzeysel düzeyde kalır. Duygularını belli ederse yalnız bırakılacağından, fazla bağlanacağından korktuğu için bu. Düşük empati yeteneği, başkalarının duygularını anlama ve paylaşma kapasitesi düşük olabilir. Kendilerinden yüksek beklenti, kendilerinden veya başkalarından yüksek beklentileri olabilir. Bu da ilişkilerinde hayal kırıklığına yol açabilir. Aslında bir nevi hem kendi yetebilecek mi diye korkuyor hem de karşısındaki kişi bu durumda, kurdukları ilişki durumunda beklentiyi karşılayabilecek mi diye kaygı duyuyorlar. Bu da ilişkilerinde hayal kırıklığına yol açabiliyor. Hem beklentiyi fazla tutarsa düşük olduğu için. Duygusal yatırım azlığı, yine duygusal olarak ilişkilerinde fazla yatırım yapmaktan kaçınırlar ve bağlılık göstermek istemezler. Bu kaçıngan bağlanmanın özellikleriydi ve neredeyse narsisizm gibi. Yani sadece bu maddeleri okuduğunuzda bile karşınızdakini bir narsist olarak etiketleyebilirsiniz. Ama narsist olmayabilecekleri ihtimalini de gözden kaçırmamak gerekiyor. Ufak bir ara verdim, o yüzden kadraj değişmiş olabilir, kusura bakmayın. Geldik kaygılı bağlanan bireylere. Bırakın da ben anlatayım. Yüksek ilişki kaygısı, ilişkilerde sürekli olarak terk edilme veya reddedilme korkusu yaşarlar. Yani bu olmayacak bir senaryo olsa bile siz aklınızda kurmaktan kendinizi alamıyorsunuz. Ya bir şey mi oldu, ne oldu falan diye. O mesaja cevap gelmediğinde, arama cevaplanmadığında düşünmeye başlıyorsunuz. Yanlış bir şey mi yaptım? İşte benden soğutacak bir davranışta mı bulundum? Sonrasında darlama evresi geliyor. Başlıyorsunuz daha fazla aramaya, iletişim kurmaya çalışıyorsunuz. İşte o terk edilme korkusu iyice içinize oturduktan sonra ayrılık <laughs> mesajları, yani olsun ya da olmasın düşüncesi geliştirmeye başlıyorsunuz ve hani istemiyorsa söylesin ki ben de yoluma bakayım ya da bir şey mi oldu, işte ne yaptıysam telafi edeyim falan gibi hepsini kendi üzerinizden kurmaya başlıyorsunuz. Bence bu kaygılı bağlananların en kötü durumu, yani karşı tarafın herhangi bir şey olmasa bile karşı tarafla alakalı bir şeyler kurmaya başladığınızda bu sizi hem sizi hem de karşı tarafı fazlaca yıpratıyor ve belki istemediğiniz halde bir ilişkiyi sonlandırmanıza ya da karşı tarafın artık bu baskıyı kaldıramayıp karşı tarafın sonlandırmasına sebep oluyor. Aşırı yakınlık ihtiyacı, sürekli olarak duygusal yakınlık ve onay beklerler. Sevdiklerine aşırı derecede bağlı olabilirler. Doğal olarak, çünkü bir şey bekliyorsunuz karşıdan. Siz karşı tarafa duygularınızı açıkça ifade ediyorsunuz, bir şeyler bekliyorsunuz karşıdan fakat yeteri kadar sunulmadığı zaman yine bu sizde bir strese ve kaygıya sebep oluyor. Düşük öz saygı, kendi değerleri konusunda sürekli şüphe duyarlar ve sıkça kendilerini yetersiz hissederler. Karşı tarafla kendinizi bağlamaya başlıyorsunuz bir süre sonra. Yani Karşı taraftan gelecek olan ilgi veya onay sizi siz yapan bir şeymiş gibi hissettiriyor ve bu durumu düzenli bir şekilde yaşamak istiyorsunuz. Bu size bir güven sağlıyor. Bağımlılık, duygusal ihtiyaçlarını karşılamak için başkalarına aşırı derecede bağımlı olabilirler. Yine o karşı taraftan beklediğiniz şeyin, ilginin gelmesini istiyorsunuz ve bu sizi daha fazla bağımlı hale getiriyor. Daha fazla kendinizden vermeye ve bir şeylerden feragat etmeye başlıyorsunuz. Duygusal dalgalanmalar, ilişkilerde sık sık duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirler. Aşırı mutluluk ve aşırı mutsuzluk arasında gidip gelirler. Düzgün bir iletişim kuruyorsunuz diyelim ki ve araya bazen zaman giriyor, bazen iş yoğunluk giriyor ve bu süreçte o mutluluk halinden mutsuzluk haline çok hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Karşınızdaki kişi ulaşılabilir olduğunda o mutluluk haliniz üzerinizdeyken herhangi bir şey araya girdiğinde ve siz biraz daha uzaklaştıysanız bu yine mutsuzluk halini doğruyor ortaya çıkartıyor. Aşırı hassasiyet, partnerlerin davranışlarına karşı aşırı duyarlı olabilirler ve küçük olayları bile büyütebilirler. Bir örnek vereyim mi size? Yaptığım çok büyük eşekliklerden, cahilliklerden biridir bu arada. Küsmek, insan, yani yetişkin bir insanın küsmesi ne demek? Şimdi saçma geliyor tabii, o dönem için değil. Yani bir şekilde kendinizi geliştiriyorsunuz. Bunları ben öğrenmeden önce her birini tek tek uygulayan, tek tek yapan biriydim. Şimdi ikimiz de farkındayız aramızda bir şeyler olduğunun. İşte ben bir şekilde kendimi anlatmaya çalışıyorum. Karşı tarafımdaki kaçıngan bu arada. Ben anlattıkça o biraz konuyu değiştirmeye, saptırmaya çalışıyor. Ben daha çok üzerine gidiyorum. O uzaklaşmaya çalışıyor falan. Bir gün otururken sonuçta sevdiğiniz bir insan var yanınızda ve eline doğru uzandım böyle. Elini tutacağım falan diye. O da o anlık şeyle, hani konuşma da biraz stresli bu arada. Hani yoğun bir şey konuşuyoruz. O arada o elini çekti böyle ve birkaç dakika sonra biraz daha konuştuktan sonra biz ayrıldık. Yani ayrıldık derken o gitmesi gereken yere gitti. Ben eve döndüm falan böyle işte. Yani nasıl anlatsam size o hiç olma, değersiz olma hissini size tarif edemem ama otomatik olarak şey tetikleniyor sizde. Ya ben reddedildim, işte artık beni sevmiyor ya da bunu yaptığı için artık bunu katlanamayacağım falan gibi böyle. Ben ona her şeyi anlatıyorum, o bana hiçbir şey anlatmıyor ya da ben ona her şeyi söylüyorum, o bana söylemiyor gibi falan böyle bir boşluk hali. Sonrasında yani belli bir süreç oldu. Hani ben bir şey anlatmaya çalıştım, olmadı. Daha sonraya aktarıldı o konu, sonrasında konuşulmak üzere ertelendi falan. Ben bunları bir araya getirince dedim ki ben galiba terk edileceğim. Benden yavaş yavaş uzaklaşmaya çalışıyor ve bu terk edilme korkusunu atlatamayacağım için ben ayrılayım. Bir mesaj yazdım ya böyle böyle şeyler oluyor artık, hani ben bunu kaldıramıyorum falan <laughs> gibisinden. Ve dedim ya kaçıngan bazen uzaklaşır ve sonra kendini onardıktan sonra, daha iyi hissettikten sonra sizinle yeniden iletişim kurar diye. Yani nasılsın mesajı gibi falan bir şey geldi bir gün. Pat diye ben o mesajı gönderdim. Dedim ki böyle böyle şeyler oluyor. Elini tutmama bile müsaade etmedin. Ben artık ayrılmak istiyorum. Böyle olmuyor falan gibisinden. Kaçınganlar demiştik ya duygularını da ifade edemiyorlar diye falan. Yani normalde benim yaptığım gibi mesela bana biri uzaklaşma eğiliminde gösterse ve artık konuşmayalım falan dese ben derim ki ya ben bir şey mi yaptım, bir hatam mı oldu falan diye. Aynı şekilde davranılacak zannediyorum kendime. Fakat duygularını da belli edemediği için tamam işte sen nasıl istiyorsan öyle olsun falan deyip bana bir mesaj gönderdi. Günlerce konuşmadık, günlerce küs kaldık. Yani karşılaşıyoruz.
Yani yüz yüze bakıyoruz artık böyle hani o derece yakınız aslında. Ben ayrıldığım için o dönem kendi gururuma yediremiyorum. Çünkü yani ister istemez onu da kırdım. Bunun da farkındayım. Ben konuşmuyorum. O duygularını açığa çıkaracak davranışlarda bulunmak istemiyor ve bir adım atarsa yeniden onu tersleyeceğimden korkuyor. Ve bu sebeple günlerce küs kaldık yok yere. Yine sonrasında konuştuk. Bu sorunları çözdük. Ama böyle bir şey oluyor. Kaygılı bağlanıyorsanız eğer içinizdeki o reddedilme ve terk edilme korkusu her zaman işlemeye devam ediyor farkında olmadığınız sürece. Kıskançlık, partnerlerinin sadakatinden sık sık şüphe duyarlar. Hani bu sürekli arama hali nerede, ne yapıyor falan diye merak ediyorsunuz ya, tam olarak o olay. Onay arayışı, sürekli olarak partnerlerinin onaylarını ve ilgisini ararlar. İlgisizlik karşısında büyük endişe duyarlar. Bağlanma korkusu, kaygılarına rağmen ilişki kurmaktan kaçınmazlar. Hatta aşırı derecede bağlanma eğilimindedirler. Korkuyorsunuz bir yandan çünkü özellikle bir ilişki başlatırken diyelim ki bunu söylediniz. O arada o heyecanı hissediyorsunuz. Sevdiğinizi ve sevildiğinizi de hissediyorsunuz. Bir yandan da o bir şey olur, ben yanlış bir şey yapar mıyım? Sürekli bu kontrol ihtiyacı. Karşı taraf bir şey yaptığında sebebi ben miyim falan gibi böyle kendine yüklenme falan. Yetersizlik hissi, ilişkilerde kendilerini yeterince iyi hissetmezler. Partnerlerinin ilgisini kaybetme korkusu yaşarlar. Bunu fark etmeden önce tam olarak bu maddeler üzerinden sürdürüyordum. Yani bu şekilde ilerletiyordum kurduğum iletişimleri, ilişkileri. Sonrasında işte diyorsunuz ki daha en baştan söylüyorsunuz bunu. Ya böyle böyle bak ben kaygılı bağlanan biriyim ve şu şu konularda şu olduğu zaman bu olduğu zaman ben tetikleniyorum. Bana bu konuda yardımcı olabilir misin falan gibi. Karşı taraf da bu konuşma ortamını oluşturursanız, birbirinize bu iletişimi sağlarsanız karşı tarafta ya şu şu durumlar olduğu zaman bu duygu durumlarına giriyorum ve otomatik olarak uzaklaşma ihtiyacı duyuyorum veya birdenbire çok fazla baskı altına gelemiyorum falan konuşmalarda dediği zaman siz kendi adınıza şunu fark ediyorsunuz. Karşımdaki hani böyle duygu durumlarından uzaklaşmak istiyor. Bir konu varsa, konuşulacak bir şey varsa bunu fazla baskı kurmadan ve doğru bir iletişimle yapmam gerekiyor. Karşı taraftaki de sizin mesaj geldi. Karşı tarafta sizin kaygılı bağlandığınızın farkında. Diyorum ya mesaj yazınca cevap gelmiyor, arama yapınca cevap gelmiyor falan diye. Arıyorsunuz diyelim ki telefon açılmıyor ama onun üzerine bir mesaj atabiliyor mesela işte şu şu işlerim var falan gibi. Ya da bir mesaj atıyorsunuz ya şu an şuradayım ve bunu yapıyorum. Bu sebeple cevap veremiyorum falan diye. Ve bu şekilde doğru bir iletişim kurabiliyorsunuz. Yani kurabiliyorsunuzdur umarım ki. Sadece bunu fark etmenizi isterim. Tamamen bir narsisizmle alakalı olmadığını ve yanlış yönlendiriliyor olabileceğiniz düşüncesini de bir aklınızdan geçirmenizi istedim. Şu an bunun farkındayım. Konuşmada bir tane mesaj vardı, onu göstereyim. Yani bir süre haber alamadıktan, konuşmadıktan sonra şimdi ben o konuşma gerçekleşmediyse, mesaj gelmediyse biraz işte sonrasında buluşmada veya konuşma esnasında biraz iğnelerim. Hani cevap da vermiyorsun falan gibisinden. Bunu anlamaya geçtikten sonra o boğucu mesaj, suçlayıcı, karşı tarafı tetikleyen mesajlar atmak yerine şöyle bir mesaj atmışım. Meşgulsün anladığım kadarıyla, senin için daha uygun bir zamanda yeniden konuşuruz. Dikkat et kendine. Yani hem ben farkındayım bu durumun. Düzgün bir durum olduğunda, düzgün bir duygu durumu olduğunda geri dönüp güvenli bir şekilde konuşabileceğimizin onun farkına varmasını istiyorum. Karşı taraf da onu anladığınızı fark ettiğinde ve herhangi bir suçluluk hissetmediğinde daha çabuk size dönüp bu ilişkiyi, iletişimi devam ettirmeye çalışıyor. Kaygılı kaçıngan bağlanmaysa tam ikisinin arasında. Hem uzaklaşıyor ama bir yandan merak etmeye devam ediyor. Bu da çok var o bahsettiğim videoların altındaki yorumlarda. İşte benden ayrıldı ya da bir şekilde iletişimimiz sonlandı ama hala profilime bakmaya devam ediyor veya ara sıra beni yokluyor, hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye. Ben cevap vermiyorum, iletişimimi tamamen kestim, engelliyorum falan. Narsist bir partnerden ziyade bu şekilde kaygılı kaçıngan biri de olma ihtimali var. Göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Narsisizm konusuyla alakalı çok dilim yandı. Birine narsist dedikten sonra videonun başında da söylediğim gibi o eski iletişiminizi kolay kolay kuramıyorsunuz. Kaygılı bağlanma en çok narsisizmle bağdaştırılan bağlanma stili, en çok narsisizmle örtüşen ama olmayan, yine kaygılı kaçıngan bağlanan biri de kendini fark ettiyse ve yaptığı davranışların bu sebeplerden dolayı ortaya çıktığını, aslında çocukluk döneminde yaşadığı şeylerden dolayı ortaya çıktığını fark ederse yine kendini değiştirme ve geliştirme eğilimi gösterebiliyor. Yani narsisizm gibi bir bozukluk değil bu. İletişimleri sağlayabilmesi açısından kişilerin bunları farkına vardıktan sonra değişebiliyorlar. Duygusal mesafe yine kaygılı kaçıngan da var. Yüksek stres seviyesine sahipler. Hem uzaklaşma hem yakınlaşma, dediğim gibi bu gitgeller olması sebebiyle. Bağımsızlık ve yakınlık arasında gidip gelebilme, az önce bahsettiğim olay. Duygusal dalgalanma. İlişkilerde aşırı duygusal dalgalanmalar yaşayabilirler ve ilişkilerinin istikrarsız olmasına sebep olabilirler. İşte bahsettiğim bu bir yakınlaşıp bir uzaklaşma olayı. Kaçınma ve bağlanma döngüsü yine bazen yakınlık hissi hissettiği için yakınlaşıyor. Bazen baskı altında hissettiği zaman uzaklaşıyor veya duygusal bir durumu kaldıramadığında uzaklaşıyor. Yetersizlik hissi yine burada da var, kaygılıdaki gibi. Düşük öz saygı, kendi değerleri konusunda sürekli şüphe duyarlar ve başkalarının onayına ihtiyaç duyarlar. Ve kontrol ihtiyacı, yani biraz kaçıngan, biraz kaygılı gibi davranıyor. Yine bu da çocukluk dönemiyle alakalı bir problem. Kaygılı kaçıngan bağlanma için şöyle bir not düşmüşüm. Narsistik eğilimlerle örtüşebilir. Örneğin başkalarından dikkat ve övgü beklerken duygusal yakınlıktan kaçınma. Kaygılı kaçıngan hem kaçıngan gibi duygularını söyleyemiyor, duygularını ifade edemiyor ama bir yandan da kendisini sevilmesini ve yani sevilmeye layık biri olduğunu düşünmesini istiyor aslında bir yandan. Eğer kaygılı kaçıngan bağlanan birinin karşısında kaygılı olarak, kaygılı bağlanan bir birey olarak duruyorsanız işiniz inanılmaz zor. Çünkü farkında da değilsiniz bu durumun. Sürekli bir şeyler sunmaya, sürekli kendinizi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Karşı taraf bu sevgiyi, duygusal durumu alıyor ama duvar sevmek gibi denir ya hani böyle. Bütün sevginizi, duygusal halinizi aktardığınız halde herhangi bir dönüş alamıyorsunuz ve yine bu da bir şekilde ilişkinizi, iletişiminizi sonlandırmanıza sebep oluyor. Ben bu bağlanma tiplerini öğrenmeden önce, yani ilk o işte narsist mi değil mi, manipüle ediliyor muyum, edilmiyor muyum gibi falan araştırma yaparken Hasan Duran diye bir tane YouTube kanalında görmüştüm. Videonun adı da Sevgilim Birden Değişti mi diye bir tane videosu var. Bu video bütün bu bilgileri sonrasında toplamamı sağladı ve Yani buradan başladım. O yüzden bu videoyla başlayabilirsiniz eğer bir tavsiye isterseniz. Böyleydi. Çevremde de çok fazla işte ya narsisistti ayrıldım, şöyle yaptı ayrıldım, böyle yaptı ayrıldım. Ama oturup konuştuğumuzda yani şunları şunları yapıyor muydu ya da böyle böyle biri miydi? Bu böyle bir ortamda mı konuşuldu falan diye. Yani arkadaş çevremde de bunları tartıştığımızda arası düzelenler oldu. Yani belki içinizden geçiyordur böyle hani ne yapıyorsam olmuyor, ne yaptıysam olmadı falan diye. Yine beni burada bir karar merci olarak belirlemeyin. Yani bunları bunları anlattı, işte tamam bu vardır, narsist değildir falan diye gidip hemen yeniden iletişim kurmaya çalışmayın. Sadece tartmanızı ve bunun da olduğunu fark etmenizi istiyorum. Sosyal medya hep elimizin altında ve sürekli bu paylaşımlarla karşılaşıyoruz. İşte dedim yani çok fazla bahsettim. Yine yorumlarda da aman ne uğraşacağım işte mesaj atmıyorsa bitmiştir, cevap yazmıyorsa bitmiştir ya da bir şekilde iletişim kuruyorsa, baskılıyorsa falan ve uğraşamam, engeller geçerim, başkası mı yok falan gibi düşünüyor olabilirsiniz ama benim için bu yaklaşım biraz yanlış. Çünkü sevdiğiniz insanları kaderine terk edemiyorsunuz veya tamamen zamana bırakamıyorsunuz. Dışarıda bir sürü insan var, herkes bunun farkında ama sevdiğiniz bir insana karşı doğru bir iletişim kurmanız sizin için her şeyi değiştiriyor. Hem sizin hayatınız için, onun size bakışı açısından hem de sizin onun hayatına kattıklarınız açısından çok bambaşka bir iletişim kurmanızı sağlıyor. O yüzden böyle bir video çekme ihtiyacı duydum aslında en başta. Ufak da bir ekleme yapacağım. Şimdi oturdunuz ve karşılıklı. İnsanoğlu olarak nedense kendimize çok fazla kusur bulamıyoruz. Kendi yanlış davranışlarımızı çok gün yüzüne çıkartmak istemiyoruz ve sen kaçınganmışsın, bana böyle böyle davranıyormuşsun. Yine kaygılı olan kişi de narsist olarak tanımlanabiliyor. Çünkü kaygılı çok fazla kontrol ihtiyacı hissettiği için sizin üzerinizde bir baskı oluşturmaya başlıyor. Hani şunu da şöyle yapsak, bunu da böyle yapsak falan böyle. Yani sizinle daha fazla vakit geçirmek istiyor aslında ama bir noktadan sonra o dengeyi kaçırıyor ve siz baskı altında kalmaya başlıyorsunuz bu sefer. O yüzden oturup karşılıklı düzgün bir şekilde ya bak yaşadığımız sorunlar böyle böyle de olabilirmiş. Baksana hani ne kadar bizimle benzeşiyor. Sen uzaklaşıyorsun, ben yakınlaşıyorum veya sen yakınlaşıyorsun, ben uzaklaşıyorum falan gibi bir şekilde konuştuğunuzda çözülebiliyor. Bu kadar. Böyleydi. Biraz farkındalık oluşturmak istedim. Yine dediğim gibi beni bir karar merci olarak görmeyin, bilirkişi olarak görmeyin. Bunu bir dost sohbeti olarak, dost tavsiyesi olarak alabilirsiniz. Ama çok büyük oranda iletişiminizi de doğru bir şekilde kurabileceğinizi düşünüyorum bu bilgilere sahip olduktan sonra. Araştırmaktan çekinmeyin, öğrenmekten çekinmeyin. Kendinizi değiştirmekten çekinmeyin en başta. Çünkü insanız yani sonuçta büyümüyoruz, aynı zamanda da gelişiyoruz. Yavaş yavaş bütün sorunlar çözülecektir efendim. Özellikle iletişim olduğu sürece değişmeyecek veya çözülmeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yine de alınması gereken tavsiyelerin işte Instagram'da 3-5 tane kişisel gelişim sayfasından, kıytırık kişisel gelişim sayfasından almak yerine bir uzmanla konuşup daha bilinçli bir halde araştırarak iletişim kurarsanız çok daha güzel olacaktır. Böyle, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.